Şimdi çok ilginç bir protestoyu getireceğiz ekrana.
Samsunlu Murat Bulut banka kartını makinede unutunca parasını çaldırdı sayın seyirciler.
Daha sonra kötü niyetli bir adam gelir, Murat'ın kartını kullanır, Murat'ın kartıyla cebine para indirir, daha sonra da ortadan kaybolur.
ATM farelerine, ATM hırsızlarına yazılmış bir şarkı haberleşti.
Polise başvurdu ama aylar geçmesine rağmen bir sonuç alamayınca ilginç bir yöntem seçti.
Bir klip yapar, eser yapar.
Sözleri oldukça duygusal ve tabii ki yaşadığı olayın acısını anlatıyor. Hırsızın arkasından affedersiniz küfredeni çok duyduk da ilk defa görüyoruz şarkı yazanı.
Bir de klip çekti.
İşte.
İşte hırsıza klipli çağrı.
2 gün önce
2 gün önce dalgınlığıma geldi.
dalgınlığıma geldi.
Unuttum, unuttum, kartımı makinada unuttum.
Para çekme makinesinde.
Benden bir dakika sonra haysiyetsiz biri paramı çaldı. İnsanlığın öldü mü? Derin kuyulara gömüldü mü? Nasıl yaptın? İnsafsız bari param işini gördü mü? İnsanlığın öldü mü? Derin kuyulara gömüldü mü? Nasıl yaptın? İnsafsız bari param yüzünü güldürdü mü? Yalan söyleme kendine, yalan haram olur, çalınan haram.
Helal olsun diyelim kardeşimize.
Gerçekten de ilginç bir yöntem.